Türkmenistan 14 Aralık'ta Türkiye-Türkmenistan-Azerbaycan zirvesine ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı zirve enerji kaynaklarını Orta Asya'dan Avrupa'ya taşıyan bir koridor için kritik önem taşıyor.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Moskova'ya yönelik yaptırımlar Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatını da aksattı. Alternatif güzergahlara ihtiyacı gözler önüne serdi. 2018 ve 2021 yıllarında Türkmen gazının Azerbaycan ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya nakledilmesinin önünü açan anlaşmalardan sonra üç ülkenin lideri bir araya gelecek. Büyük buluşma 14 Aralık'ta Türkmenistan'ın Avaza kentinde.
Hazar'da Türkmenistan ve Azerbaycan arasındaki ihtilaflı bölge dostluk bölgesine dönüştürülüyor. O bölgede doğalgaz, hidrokarbon kaynakları var. Bunların çıkarıldığı bölgede ortak bir kuyunun birlikte işletilmesi. Yani dostluk kuyusu bunun adı da.
Küresel enerji pazarında önemli bir aktör olmak isteyen Türkmenistan, ihracat kanallarını çeşitlendirmeyi hedefliyor.
Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýäniň çemeleşmeleri Merkezi Aziýa, Hazar we Gara deňzi sebitleriniň ösüşine oňyn täsir edýär.
Üç ülkenin kaynaklarını birlikte kullanması Orta Asya, Hazar ve Karadeniz bölgelerinin kalkınmasına olumlu etki yapıyor. Bu durum bölgede uzun vadeli istikrarın sağlanmasına katkı sağlıyor. Doğu-batı istikametinde güvenilir bir ulaşım ve enerji köprüsünün oluşmasında Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye'nin öncü rol oynadığına inanıyorum.
Sebitleriň Ýewraziýanyň bölegindäki uzak möhletli durnuklylygyň berk binýadyny öwürmegine goşant goşýar.
Bakü'de bölgedeki işbirliğinin önemini her fırsatta dile getiriyor.
Южный газовый коридор поистине является
Güneydoğu Avrupa'nın Hazar bölgesini Türkiye üzerinden birbirine bağlayan Güney Gaz Koridoru bölge ülkeleri için son derece önemli. Bu 21. yüzyılın en büyük projelerinden biridir.
Zirvede Türkmen gazının Transhazar Doğalgaz Boru Hattı projesi ve Güney Gaz Koridoru ile Avrupa pazarına taşınması için mutabakatlar imzalanması bekleniyor.